Arkadaşlar, yaptığım kitabı size göstereceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın şöyle. Bir tane daha kitabımız var. Onu da sonra. İlk dünya dünya diye bir tane kitap yaptım. Diğerini de arkadaşım yaptı bu arada. MSM devam. Böyle bir şey yazıyor. Siz okuyabiliyorsanız, yani ters olduğu için okumuyor, ben bakayım. Dünya. Dünya bizim yaşayacağımız yer. Ve devamını yapmayı unutmuşum. Şimdi diğer
Şimdi bir şey yazdım.
sıra diğer Şimdi diğerini geçiyoruz. Güneş. Bakalım bu ne? Güneş. Güneş benim parlam ışık parlayan dünyayı ısıtırım. Hiç bilmez sıcağı. Bu da böyleydi. Arkasında da şöyle bir şey var. Önünü de göstereyim böyle. Bunu arkadaşım yaptı. Diğer dünya olanı da ben yaptım. Sizce hangisi daha güzel, yorumlara yazabilirsiniz. Yeah, bu videomuz burada bitiyor.